Merhaba sevgili toprak burçları. Bu videoda Boğa, Başak ve Oğlak burçlarını nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Videoları izlerken özellikle yükselen burcunuza göre dinlemenizi, ay burcunuzu da dikkate almanızı özellikle tavsiye ederim. Tabii ki yıllık astroloji yorumlarını en doğru şekilde öğrenmek için danışmanlıklardan yararlanmanız da çok faydalı olacaktır. Bununla ilgili de aşağıdaki iletişim bilgilerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizi daha fazla bekletmeden Boğa burcuyla başlamak istiyorum. Sevgili boğalar, bildiğiniz gibi burcunuz üzerinde gerçekleşen tutulmalarla birlikte çok önemli bir sürece giriyorsunuz. 2022 yılı sizin için en genel konusu ilişkiler ve hayatınızda kendinizi gerçekleştirmek ve almanız gereken sorumlulukları almak, yapmanız gerekenleri başarmak olacak ve bu konuda hayat sizi çok destekleyecek. Tabii ki Uranüs'ten dolayı biraz böyle çok ani ve öngörülmez olaylar yaşıyorsunuz ve bunlar hayatınıza çok radikal değişimler ve yenilikler getiriyor. Bir taraftan Satürn baskısıyla birlikte kısıtlandığınız, yavaş ilerlediğiniz, sakin olmanız gereken, sabırlı olmanız gereken durumlar oluyor. Ve özellikle o Uranüs'ün aşırı yaratıcı ve bir an önce harekete geçmek isteyen enerjisiyle Satürn'ün yavaşlığı ve durağanlığı bir araya geldiğinde bazen engellendiğinizi hissedebilirsiniz. Bu çok normal. Fakat özellikle Temmuz ayında ve 31 Temmuz tarihinde çok büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız ve hayatınızla ilgili çok olumlu bir değişim gerçekleşecek. Bu bazen böyle sizi huzursuz edebilir. Çünkü siz sevgili boğalar değişimi çok sevmiyorsunuz. Fakat bu dönem yaşayacağınız bu değişim ve yenilikle birlikte çok güzel bir ilerleme kaydedeceğinizi ve hayatınızla ilgili güzel bir sürecin başlayacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında yıl boyu Jüpiter Balık burcunda olduğu için çok güzel insanlarla bir araya gelme, arkadaşlık ilişkilerinizin iyileşmesi, buradaki kırgınlıkların telafisi söz konusu olacaktır ve hayal ettiğiniz konularda şans sizden yana olacak. Çok kaliteli ortamlara girebilir ve çok güzel insanlar tanıyabilirsiniz. Girdiğiniz bu ortamlarda hedeflerinize çok güzel bir şekilde yol açabilir. 11 Mayıs 28 Ekim tarihinde Jüpiter'in Koç burcuna gerilemesiyle birlikte biraz içe dönme, dinlenme, geçmişle ilgili konularda bir takım muhakemeler yapma söz konusu olabilir ama eğer haritanızda Koç burcunda gezegeniniz varsa bu etkiler size olumlu durumlarda getirecektir.
30 Nisan'daki güneş tutulması burcunuz üzerinde gerçekleştiği için bu dönem sağlığınıza çok dikkat edin. Hayatınızla ilgili çok önemli bir değişimin başladığını bilin ve ön plana çıkarmak istediğiniz konuları, yapmak istediğiniz işleri ortaya koymak için de çok destekleneceksiniz. 8 Kasım'da yine bu konuda önemli bir zaman. Bu tarihlerde bireysel ihtiyaçlarınız, kişisel istekleriniz, arzularınız ön plana çıkarken 16 Mayıs ve 25 Ekim tarihlerinde ikili ilişkilerinizle ilgili çok önemli zamanlardan geçeceğinizi bilmelisiniz. Öncelikle sevgili boğalar, ilişkilerde biraz karmik bir süreç sizi bekliyor olacak. Kalp kırdığınız, üzdüğünüz insanlardan özür dilemek ve buradaki karmik döngüleri kırmak, biraz bilinçaltı çalışmaları yapmak ve ruhunuzun gücünü fark ederek aslında enerjileri dönüştürmek de mümkün olacaktır. Ve yılın bir diğer önemli konusu 10 Mayıs 3 Haziran tarihinde gerçekleşen Merkür Retrosu olacak. Burcunuz üzerinde gerçekleştiği için özellikle bu tarihlerde yüzleşmeler, hesaplaşmalar ve çok önemli farkındalıklar gündeme gelebilir. 30 Ekim'de başlayan ve 12 Ocak 2023'e kadar devam eden Mars Retrosu'yla da birlikte özellikle parasal konularda biraz temkinli olmanız gerekebilir. Bu dönem masraflarınız artabilir, para biriktirmekte zorlanabilirsiniz. Biraz daha tutumlu olmanızı gerektiren koşullar söz konusu olabilir. Şimdiden yılı planlarken 30 Ekim 12 Ocak tarihleri arasında kenarda paranızın olması, olabilecek masraflara karşı da hazırlıklı olmanız yarar sağlayacaktır. Ve pek tabii ki ilişkiler ve evlilikler konusunda boşanmalar, evlilikler bu dönem söz konusu olabilir. İlişkilerde biraz sabırlı olmanız lazım. Çünkü dediğim gibi bazı karmik konular gündeme geleceği için bedel ödemeniz gerekebilir. Bazı karma zincirlerini böyle yaşadığınız kırgınlıklarla gidermeniz gerekebilir. Ya da hayatınızdaki insanlara çok fazla mesai yaparak burada aslında bir şeyleri temizliyor ve dönüştürüyor olacaksınız. Daha detaylı danışmanlık almanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü bu yıl sizin için çok önemli bir yıl sevgili boğalar. Dilerim her şey düşündüğünüzden çok daha güzel olsun ve hayat sizi hep sevgiyle sarmalasın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Yeni yılda özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız ve aşk hayatınızla ilgili çok önemli bir zamana başlıyorsunuz. Özellikle biraz arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım sınavlar ve karmik konular gündeme gelebilir. Hayatla ilgili hayalleriniz, yapmak istedikleriniz, başarmak istedikleriniz çok fazla gündemde olacağı için Bu konularda hırs yapmamak, akışta kalmak, hayatın size getirdiği güzelliklerin farkında olarak kendi içsel yeteneklerinizi geliştirmek konusunda çok destekleneceksiniz ve özellikle sahnede olduğunuz, kendinizi gösterdiğiniz, yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz alanlarda da çok şaşırtıcı, sürpriz ve geliştirici bir süreçte olduğunuzu bilmelisiniz. Özellikle 31 Temmuz tarihindeki kavuşumla birlikte çocuklarınızla ilgili konularda bir takım sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Aşk hayatınızda nasibinizin ve kısmetinizin hayatınıza geldiğine şahit olabilirsiniz ve ayrıca bu tarihte kendinizi gösterdiğiniz iş projeleri ve kariyerinizle ilgili konularda da çok parlak fikirlerin ve kendinizi güzelleştiren bir takım çalışmaların da ön planda olacağını görüyoruz. Yıl boyu özellikle 11 Mayıs'a kadar en şanslı olduğunuz konu yakın çevre, ilişkiler, kardeşler, akrabalar ve iletişimle ilgili alanlar olacak. Dolayısıyla bu yıl özellikle iletişim konularında çok şanslı olacağınız için bu yıl kitap yazmak, internet sitenizi güncellemek, sosyal medya çalışmalarına ağırlık vermek, fikirlerinizle, düşüncelerinizle dikkat çekmek açısından son derece güzel bir zamanda olacaksınız. 11 Mayıs 28 Ekim tarihleri aralığında ev ve taşınma konuları gündeminize gelebilir. Yeni bir yere geçmek ve güzel bir evde yaşamakla ilgili kısmetinizin açık olduğu bu zaman diliminde şansları ve fırsatları olumlu anlamda kullanabilirsiniz. Ve sevgili oğlaklar, eğer bekarsanız evlenmek ve çocuk sahibi olmak daha çok gündeminizde yer alabilir. Özellikle 30 Nisan ve 8 Kasım tarihlerindeki tutulmalarla birlikte belki anne ya da baba olabilirsiniz. Belki çocuklarınızın hayatında gelişen güzel haberlerle daha çok sevinebilirsiniz. Bu süreçte özellikle aşk ve ilişkiler konusunda da dediğim gibi çok şanslı bir dönemde olacaksınız. Dikkat etmeniz gereken karmik zamanlar 16 Mayıs ve 23 Ekim, 25 Ekim tarihleri olacak ve bu tarihlerde bazı dostluklar, arkadaşlıklar bitebilir. Hayatınızla alakalı bazı karmik zincirlerin kırılacağı, bu nedenle korkularınızın gerçekleşebileceği ve bu korkuları iyileştirmekle ilgili çalışmalara da ağırlık verebileceğiniz bir süreçte olacağınızı görüyoruz. 30 Ekim'de başlayan Mars Retrosu 12 Ocak 2022-23 tarihine kadar devam edecek ve bu tarihlerde özellikle biraz iş hayatınızda mücadele etmeniz gerekebilir. Sağlığınızla ilgili konular ön plana çıkabilir ve özellikle beslenme alışkanlıklarınızı düzenlemek, çok düşünen zihninizi birazcık resetleyerek rahatlatmak ihtiyacı da söz konusu olacaktır. Ve tabii özellikle bu tarihlerde biraz daha yorgun hissedebilirsiniz. Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Harekete geçmek ve aksiyon almak daha zor olabilir. O yüzden yılı planlarken 30 Ekim'e kadar önemli konuları gündeme getirmek, 30 Ekim'den sonra biraz dinlenmek, bazı yaptığınız şeylerin üstünden geçmek, Hayatınızla ilgili özellikle günlük yaşam koşullarınızı iyileştirmek, revize etmek konusunda çalışmalar yapmak için de çok destekleniyor olacaksınız. Ve tabii yıl boyu maddi konularla ilgili biraz daha dikkatli olmanız ve çok gereksiz masraflarda bulunmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu dönem birikim yapma, ev alma, araba alma ve bunun borçlarını ödemekle ilgili kısmetli olduğunuz bir zamandasınız. Ve tabii ki bir anka kuşu gibi sizi küllerinizden doğmaya iten Plüto transiti de yıl boyu aktif olacak ve artık hayatınızla alakalı o yaşadığınız çok keskin ve zorlu dönüşümlerinde yavaş yavaş iyileşmeye başladığına şahit olacaksınız. Dilerim her şey düşündüğünüzden çok daha güzel olsun. Keyifli, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Merhaba sevgili Başaklar. 2022'de aşk ve ilişkilerden yana çok şanslı ve kısmetli bir zamanda olduğunuzu bilmelisiniz. Bu yıl hayatınıza çok saygın, seçkin, güzel insanlar girebilir ve bu insanlarla yıllarca devam edecek çok güçlü bağlantılar kurabilirsiniz. Özellikle ayın 8 ve 13 Nisan tarihinde burada yaşadığınız kavuşumla birlikte özellikle ruh eşleri, ruh ikizleri, sizi tamamlayan, çok uzun zamandır ilişkilerde yaşadığınız kırgınlıkları şifalandıran bir takım güzel gelişmeler yaşıyor olacaksınız. Ve tabii ki yıl boyu bu şanslı etki aslında hayatınızın her alanında tezahür etmeye başlayacak ve daha pozitif düşünme, kaygılarınızın azalması, hayatın akışına ve ilahi sisteme güvenmek konusunda da rahatlatıcı ve şifalandırıcı bir yıl sizi bekliyor olacak. Ve pek tabii ki bu yılın en önemli konusu siz sevgili Başaklar için iletişim, haberleşme, medya, basın, yayın, tanıtım gibi konular olacak. İşinizi sosyal medyada daha çok tanıtmak, eğer yazıyla ilgileniyorsanız bir kitap yazmak, önemli duyuruları, konuşmaları yapmak için çok desteklendiğinizi bilmelisiniz. Fakat tabii burada sistem yeni eğitimler almanızı ve kendinizi geliştirmenizi de isteyecek. Çünkü özellikle yıl boyunca işiniz için, kariyeriniz için gereken bir takım diplomalar, belgeler söz konusu olabilir. Eğer hukuki davalarla ilgili meseleleriniz varsa bunlarla ilgili de çok hareketli ve verimli bir dönemden geçiyor olacaksınız. Ve ayrıca sevgili Başaklar, yurt dışına gitmek, seyahat etmek, gezmek, dolaşmak konusunda çok şanslı olduğunuzu bilmelisiniz. Bu yıl çok fazla seyahat edebilir, görmek istediğiniz yerleri gezebilir. Özellikle yurt dışı ve vize başvurularında çok şanslı olabilirsiniz. Eğer okul hayatı devam eden bir başaksanız, bu dönem okul hayatınızda mezun olmak, hocalarınızla güzel ilişkiler kurmak ve burada almanız gereken sorumlulukları alarak ilerlemek mümkün olacaktır. Ve fakat olumsuz düşüncelerinizi yönetmekle ilgili gerçekten önemli bir sınavda olacaksınız ve korkulu düşünceler ürettiğinizde bunların hayatınızda çok hızlı gelişme durumu söz konusu olacak. Bu yüzden Pozitif düşünmeyi alışkanlık haline getirin ve bununla ilgili dilerseniz bireysel olarak yaptığımız Theta Healing eğitimlerinden ve seanslarından da yararlanabilirsiniz. Şimdi yılın geri kalan zamanına baktığımızda özellikle 30 Nisan ve 8 Kasım tarihleri yurt dışı ve yabancılarla ilgili konularda harekete geçmek için güzel bir zaman. Belki bir süre yurt dışında yaşama ihtimali de gündeme gelebilir. 16 Mayıs ve 25 Ekim tarihlerinde kardeşler, akrabalar ve yakın çevre ilişkilerinizde biraz böyle tatsız haberler, konuşmalar söz konusu olabilir. Burada böyle sizden gizlenmiş bir takım gerçekler su yüzüne çıkabilir. Bunların bilincinde olun, sakin kalmaya dikkat edin. Duygularınızı da güzel bir şekilde dengelediğiniz takdirde zaten ilahi olarak koruma altında olacaksınız. Ve 30 Ekim'de İkizler Burcu'nda başlayan Mars Retrosu 12 Ocak tarihine kadar devam ediyor olacak ve bu süreç özellikle hayatınızda işle ilgili konuları çok fazla gündeme getirecek. İşle ilgili yapmayı düşündüğünüz projeler, ertelediğiniz konular, daha önce aklınıza gelen ama bir türlü sorumluluğunu alamadığınız meseleler varsa bunlarla ilgili çok verimli bir zamanda olacaksınız ve ayrıca taşınma, yer değişikliği konuları da gündeme gelebilir. Eğer bir iş değişikliği düşünüyorsanız bununla ilgili dediğim gibi ya 30 Ekim'den önce harekete geçin ya da 30 Ekim'i bekleyip o süreçte hayatınızda neler olacağını gözlemlerseniz burada her şey düşündüğünüzden çok farklı da gelişebilir. O anlamda şanslı bir dönem. Ve 11 Mayıs 28 tarihleri arasında Jüpiter Koç burcuna geçtiği zaman ilişki içinde olduğunuz insanlardan maddi destekler alabileceğiniz, ortak paylaşımların gündeme geleceği <clears throat> önemli bir zaman sizi bekliyor olacak. Dilerim bu yıl düşündüğünüzden çok daha güzel şeyleri hayatınıza getirsin. Keyifli, huzurlu, afiyetli, şahane bir yıl olsun. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.